Börekçiden çıktıktan sonra bir kavga esnasında yaralanıyor. Görüntüleri bulduk.
Kimle kavga ediyor?
Elimizde görüntü var ama şahsın kimliğini tespit edemedik henüz.
Yolla hemen bir de biz bakalım.
Emir anlaşıldı savcım.
Sokak ortasında adam bıçakladığına göre sabıkası kesin vardır. Ya ne yapıyorsun Ilgaz? Bırak Allah aşkına ya. Yaptığın iş mi?
Şifresi yok.
Geldi.
Kim, tanıdık biri mi?
Bu Fatih değil mi bu?
Aynen o.
Çocuğun korktuğu başına geldi işte bak.
İnsan ailesini seçemiyor işte. Hele Tuğçe'nin durumu daha da karışık.
Emirleriniz sayın savcım.
Şahsın adı Fatih. Soyadı neydi?
Kartal.
Fatih Kartal. İkametgah adresini yolla bize hemen.
Emir anlaşıldı savcım.
Kaçmasına izin vermeyeceğiz değil mi savcım?
Biz mi?
Aynen öyle.
Bence de.
Hangi deliğe girdiyse çıkarıp alacağız oradan.
İşte okul çıkışı Can'ı alacağım, geleceğim. Ya abla ben ne yapayım yani? Çocuğumla sokakta mı kalayım anlamıyorum ki. Teyzeme gideyim diyeceğim, o da almaz ki. Fatih. Kim o?
Ilgaz Kaya, Cumhuriyet Savcısı, açın kapıyı. Fatih burada mı?
Yok. Ne oldu?
Bir polis memuruna saldırıp kaçtı. Bir müsaadenizle geçeyim.
Eren mi?
Evet.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Tuğçe nerede? Tuğçe biliyor mu?
Yanında hastanede.
Allah. Allah. Eren, Eren'in durumu nasıl peki? Nasıl yani?
Ameliyata aldılar, bilmiyoruz. Bu Fatih nerededir, nereye takılır?
Yani şey dükkana gitmiş olabilir. Şimdi ana caddeye çıkarsanız bir tane telefoncu var zaten, görürsünüz.
Tamam, gelirse polise haber verin.
Yok.
Dükkan. Ha, telefoncu dediği bu herhalde.
Şu.
Ben girip bir sorayım ben. Fatih nerede? Fatih!
Çüş lan çüş, ağıra mı basıyorsun?
Hop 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 yavaş. Nerede dedik oğlum?
Kardeşim ne yapıyorsun?
Baslan geri bas.
Ne yapıyorsun?
Gel lan buraya.
Görmüyor musun? Yok.
Ha?
Çek.
Hı?
Şurada. Gel buraya gel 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 gel.
Gelmedin mi?
Gel. Al şunları.
Ya biz ne ki?
Geç, geç, geç. Yürü geç.
Ne oluyor bunlara? kırk beş otuz dört merkez kırk beş seksen altı intikal et.
Al şunları al.
Ne yaptık ya?
Al şunları.
Arkadaşım biz ne yaptık ki?
Bunlar ne oluyor bunlara ya?
Var mı bir gelişme Umut?
Bu Fatih'in H T S kaydına baktık. Ferhan komiserimin yanından ayrıldıktan sonra telefon sinyali sona eriyor.
Kapamıştır ya da atmıştır.
Bu ikisi kesin biliyordur. Bizzat ifadelerini alalım.
Sen de içeri gir bir incele. Bir iz kalmış mı bir bak.
Emir anlaşıldı Sayın Savcım.
Tamam hadi.
Benim savcım. Alın siz merkeze götürün.